Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere Sayın Cumhurbaşkanı'nın brüt rezervlerin yüz yirmi iki virgül sıfır dört milyar dolara çıkmış olduğunu benim resmi bilgilerim, resmen teyit edilmiş bilgilerimde ortaya koyuyor ki doğrudur. Bu anlamda doğru bir bilgi veriyor. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı'nın her zaman olduğu gibi Merkez Bankası'nın toplam yükümlülüklerine, swap yükümlülüklerine veya munzam karşılık yükümlülüklerine, e, kamu mevduatları veya özel banka mevduatlarına hiç temas etmediğini de hepiniz biliyorsunuz. Asla ve kata Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından eksi rezerv kavramı da çıkmaz. Merkez Bankası'nın gerçek durumunu milletiyle paylaşmaz. Yani bu propagandanın binası olmaz, yalanın binası olmaz. Özdeyişinden üretecek şekilde bunu da söylemem lazım ki sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki geçen haftadan bu haftaya yaklaşık bir milyar dolarlık Merkez Bankası'nın gerçek anlamda bilançosunda bir düzelme var. Çünkü geçen hafta yüz altmış milyar doların üzerinde yükümlülüğü olmasına rağmen bu hafta görüyorsunuz ki Merkez Bankası'nın borçları, yani toplam yükümlülükleri yüz elli dokuz virgül sekiz yüz yetmiş milyon dolara inmiş bulunmaktadır. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi brüt rezervleri yüz yirmi iki milyar dolara olan bir Merkez Bankası'nın yüz altmış milyar dolarda yükümlülüğü, borcu, swap borcu, munzam karşılık borcu ve diğer kredi borçlarından oluşan yükümlülükler var. Bu hafta bu artışın sebebini de söyleyeyim size. otuz, şey, yirmi dört Eylül tarihi itibariyle e, Merkez Bankası'na giren iki nokta yirmi beş milyar dolarlık hazinenin borçlandığı, yurt dışından yüzde altı buçuk tefeci faiziyle borçlandığı iki nokta yirmi beş milyar dolarlık rezervlerin Merkez Bankası bilançosuna aktarıldığını, yansıdığını bu tablodan görüyorsunuz. Yani Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben sağdan soldan borç bulurum, kredi bulurum, faizli, tefeci faizi öderim, döviz elde ederim. Bunların hepsini kendi Merkez Bankası'nın rezervi olarak milletime anlatmaya, o yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye soran e, yüzsüzlere cevaben de derim ki yüz yirmi iki milyar dolar bak yerinde, o yüz yirmi sekizin tamamlanmasına da beş altı milyar dolar kaldı dediğimde nasıl olsa bana inanacak bir kitle bulunur diye bu rakamları bizimle paylaşmaya devam ediyor. Özeti şu, Merkez Bankası'nın eksi rezervi otuz yedi nokta yetmiş sekiz milyar dolardır. Bu toplam yükümlülükler yüz altmış milyar dolardır. Buna karşılık brüt rezervleri yüz yirmi iki milyar dolardır. Bu bilgiyi her hafta mutat olduğu için verdiğim için hemen geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, az önce de söyledim ki Merkez Bankası'nın farkındaysanız swaplarında bir azalma var. O azalmanın yabancı merkez bankalarında ulusal paralarla alınan, yani dolar olmayan, döviz olmayan, euro olmayan ulusal paraların bir kısmının belli ki bilanço yükümlülüklerinden düştüğü anlaşılıyor. Onu size söylemiş oldum. Kıymetli arkadaşlar, buna karşın geçen hafta bir şey iki nokta bir milyar dolarlık da Türk lirası Türk vatandaşlarının döviz mevduatlarında azalma olduğu görülüyor. Yani ne demek? Vatandaşlarımız, yerleşikler, gerçek kişiler ve şirketler dolar kurunu sekiz seksen beş sekiz doksan civarında görünce bir kar, kar realizasyonuna gitmişler ki aklı başında insanlar yapacağı iştir. Düşünün ki daha iki hafta önce sekiz yirmi sekizden dolar alan insanların iki nokta bir milyar dolar geçen hafta T L'ye dönmüş olmalarında şaşırtıcı bir şey yok. Bu kadar kısa sürede kar eden insanların aslında daha fazla oranda döviz bozdurmaları gerekirdi. Yani karlarını realize etmeleri gerekirdi. Ama belli ki iki yüz otuz yedi milyar üç yüz milyon dolarlık döviz mevduatı kendini muhafaza ediyorsa bu insanların beklentisi doların, dolar kurunun bu sekiz doksanlı seviyelerin bile üzerine çıkacağı, kısa sürede yeni karlar elde edeceği gibi beklentileri devam ediyor. Bunu da bu şekliyle vermiş olalım. Yani dolarizasyon devam ediyor. Geçen hafta iki nokta bir milyar dolar azalma olsa bile, yani T L varlıklara dönmüş olsa bile bunun kar realizasyonu olduğunu tekrar ifade etmek isterim. Sevgili arkadaşlar, şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın meclis konuşmalarıyla benim enerji konusunda aktaracaklarımı birbiriyle iç içe geçirerek aktarmam, anlatmam lazım. Kıymetli arkadaşlar, hemen lafın başında Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki biz Türkiye'yi üç buçuk kat büyüttük. Yani son on dokuz yılda milli gelirimizi ve Türk ekonomisini üç buçuk kat büyüttük. Şu kadar zengin olduk. Kişi başına satın alma gücü paritesine göre dünyada on birinci büyük ekonomiyiz gibi beyanlarda bulundu. Denk geldi. Ben şimdi enerji üretimiyle, elektrik üretimiyle, doğalgaz tüketimiyle, petrol tüketimiyle, sonuçta ithal kömürden elde edilen elektrik üretimiyle nereden nereye gelmişiz ve bu ithal, ithalata dayalı enerji üretimimizin bu yıl kış aylarında canımızı nasıl yakacağını Sayın Cumhurbaşkanı'nın beyanlarının doğru olmadığını gösterecek şekilde izah etmek isterim. Sayın Yönetmenim, tablo ikiyi verirsem biraz teknik şeyler olacak ama bazen de böyle popülaritenin, magazinin dışına çıkarak gerçek meselelerimizi seyircilerimizle paylaşmak gerektiğine inanıyorum. Kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz ki Sayın Cumhurbaşkanımız sık sık bu yıl doksan dokuz bin megawatt elektrikte kurulu güce ulaştık. Ee, elektrik üretimindeki milli kaynakların payını yüzde yetmişin üzerine çıkardık gibi bilgileri veriyor bize. Nitekim hala devam ediyor ki doksan dokuz bin megawatt kurulu güce ulaştık. Kıymetli arkadaşlar, kurulu güç nedir? Elektrik enerjisi nedir? Kurulu güç elektrik üretimi demektir. Bunu size anlatabilmem için iki bin üç yılıyla iki bin yirmi yılı arasındaki rakamları mukayese ederek anlatmam lazım ki burada yaşadığımız skandalı da, burada yaşadığımız verimsizliği ve kandırmacayı da çok net bir şekilde ortaya koyabilelim ve kışın ortasında bu rakamların bizim cebimize yoksullaşma sürecini artıracak şekilde nasıl yansıdığını da anlatmış olayım. iki bin üç yılında bizim kurulu gücümüz otuz beş bin beş yüz seksen yedi megawattmış sevgili arkadaşlar. Bunun ne anlama geldiğini anlamak istiyorsak eğer yıl, yılın sekiz bin yedi yüz altmış saat olduğunu, lütfen not alın bunları. Bunlar bence kıymetli bilgilerdir. Bunlar hepimizin işine yarayacak. Yani otuz beş bin beş yüz seksen yedi megawattı sekiz bin yedi yüz altmış ile çarptığımızdaki bu bir takvim yılındaki saat sayısıdır. Bunun karşılığında elde edeceğimiz elektrik enerjisi yüzde yüz verimlilikle kurulu gücümüzü kullandığımızı gösterir bir teorik bir bilgidir. Ancak hepimiz bileceksiniz ki, inceleyince göreceksiniz ki dünyanın hiçbir elektrik santrali, elektrik üretim tesisi sekiz bin yedi yüz altmış saatlik yılın tamamını verimli şekilde kullanamaz. Bunun verimlilik esası olarak dikkate alınan ölçüler şunlardır. Termik santrallerde, doğalgazlarda, kömür üretim, kömürle elektrik üreten tesislerde sekiz bin iki yüz saat olarak kabul ederiz yılı. Bak sekiz bin yedi yüz altmışın beş yüz altmış saatini bakım, duraklamalar, arızı, arıza çıkması filan gibi hallere ayırarak sekiz bin iki yüz saat üzerinden hesaplarız. Kıymetli arkadaşlar, farkındaysanız iki bin üç yılında otuz beş bin beş yüz seksen yedi megawattlık kurulu güçle biz yüz kırk milyar altı yüz milyon kilowatt saat elektrik üretmişiz. Dikkat buyurun. Bak bu rakamları anladığımızda elektrik fiyatlarının niye pahalı olduğunu, bizim nasıl burada da yeni bir oyunla karşı karşıya olduğumuzu daha iyi anlayacağız.
doksan altı bin beş yüz, geçen yılın rakamlarını esas alıyorum. Bu yıl doksan dokuza çıktı dedim ya az önce, Sayın Cumhurbaşkanı bunları böyle ilan etti. doksan altı bin beş yüz megawatt kurulu güçle üç yüz beş milyar elektrik ürettiyseniz, kilowatt saat cinsinden konuşuyoruz. Elektrikte biliyorsunuz birimleri doğru kullanmazsak birbirimizi yanıltmış oluruz. iki bin yirmi yılında üç yüz beş milyar kilowatt saat elektrik ürettiysen nüfus artışınıza, mesken artışınıza, konut artışınıza karşın lütfen dikkat buyurun, Türkiye'nin diğer ekonomik göstergelerde olduğu gibi Türkiye'nin Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi üç buçuk kat büyümediği, elektrik enerjisi ölçeğinde de baktığımızda bir kat, bir virgül on kat büyüdüğünü sizler de görürsünüz. Biliyorsunuz ki ben diğer göstergelerle Zanka T V izleyicilerinin önüne devamlı koydum ki başka ülkeler, yani Çin, Hindistan, Polonya, Güney Afrika hatta gibi, Çek Cumhuriyeti gibi ülkeler iki kat, dört kat, altı kat, on kat büyürken Türkiye Cumhuriyeti son on dokuz yılda sıfır virgül doksan altı, yani bir kat bile büyümemiş bir ekonomidir. Şimdi bunu teyit edecek şekilde enerji meselesi de üst üste geldiği için bunu anlatmış oldum. Kıymetli arkadaşlar, aşağıda bir kurulu gücün elektrik üretim verimliliğinin yüzde yirmi bir oranında düştüğü gibi bir tespitte bulundum. Niye bulundum? Bu basit. Bizim rakamlarla ve matematikle, aritmetikle, aritmetikle tartışmamız gerektiğini ifade etmek için söylüyorum. Eğer bir doğrusal orantı kurarsanız otuz beş bin beş yüz seksen yedi megawatt kurulu gücü olan bir ülke iki bin üç yılında yüz kırk milyar altı yüz milyon kilowatt saat elektrik ürettiyse bu doğrusal orantıyı kullandığınızda doksan altı bin beş yüz megawatt kurulu güçle Türkiye Cumhuriyeti'nin üç yüz seksen üç milyar kilowatt saat elektrik üretmiş olması gerekirdi. Bu verimliliğin sizi beni ilgilendirmediğini sakın düşünmeyin. Bu kadar kurulu güç için yatırım yapmışsanız, bunlara kredi kullanmışsanız, özel sektöre gelir garantili elektrik üretme sözleşmeleri imzalamışsanız, onlar da üç yüz seksen üç milyar kilowatt saat yerine üç yüz beş milyar ürettilerse bu verimsizliği senden, benden veya hazineden çıkaracaklar demektir. Bu orantıyı kurduğunuzda göreceksiniz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin enerji politikası yönünden iki bin üç ile iki bin yirmi arasında kurulu güçten istifade etme, kurulu güçten verimli şekilde elektrik üretme yönünden verimliliği yüzde yirmi bir düşmüş bir ülkeyle karşı karşıyayız.